Ne yaptın? Sen ne yaptın?
İnsan bazen sevdikleri için her şeyi yapabilir.
Sen beni mahvettin. Sen beni mahvettin.
Fırat'tan kurtulacağız. Sonra da özgür kalacağız bu.
Ama sana öyle şeyler yapacağım ki ömrün boyunca unutmayacaksın.
Bak bu hikayenin sonunu sen yazacaksın Büke. Ya savcı ya ben.
Mahkum final bölümüyle cumartesi akşamı Fox'ta.